Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin kabinedeki yeri, koltuğundaki yeri tekinsiz mi? Yani koltuğu tehlikede mi? Bunu düşündüren, bunu sorduran bir gelişme yaşandı. Yeni Şafak gazetesinde makaleler kaleme almaya başladı ve bir tanesi, yani bu hafta kaleme aldığı oldukça uzun ilki, daha doğrusu bu kaleme almaya başladı ve bu ilki eğitimde paradigma değişimi. Şimdi oldukça uzun ve kapsamlı bir makale. Şimdi iddiaya göre görevden alınmamak için kendisini Cumhurbaşkanı'na anlatmak istiyor.
Sistemin içerisine yerleştirerek.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin 2002'den bugüne AKP iktidarının eğitimde yaptığı değişimleri Yeni Şafak gazetesinde yazmaya başladı. 9 makale haftada bir yayınlanacak. Başlık eğitimde paradigma değişimi. Yani AKP döneminde eğitimde köklü değişim. Ancak o köklü değişim tek değil.
Sizin tarikat cemaat dediğiniz, bizim STK dediğimiz yapılarla
Eğitimi gericileştirdi, dinselleştirdi, içini boşalttı, niteliğini yerle bir etti, eğitimi piyasaya açtı, mesemlerle çocukları işçileştirdi.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin 2013'ten beri bakanlıkta, 2023'ten beri de bakan. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sonra adı en çok gündem olan isim. Hem uzun zamandır bakanlıkta olmasından hem de eğitimde çok fazla köklü değişim yapmasından.
Veliler, çocuklar da bu eğitimdeki bu değişikliklerden razı değiller. Kime anlatmaya çalışıyor? Muhafazakar tabana diyor ki aslında ben iyi işler yaptım ya, en azından siz sahip çıkın bunlara demek istiyor.
Kendini asıl anlatmak istediğinin ise Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğu konuşuluyor.
Son zamanlarda bir kabine değişikliğine gidileceği ve bu kabine değişikliğinde de Milli Eğitim Bakanlığı'nın da kendine düşeni alacağı ifade ediliyor. Saraya diyor ki Sayın Cumhurbaşkanım, ben eğitim alanında sizin düşünce ve duygu dünyanıza uygun bir eğitim politikası izliyorum. Sakın beni bu görevden azat etmeyin.